I was a 38-year-old college professor, and I taught art, and I had taken a group of students and my wife, and we had gone around Europe.
38 yaşındaydım ve üniversitede profesördüm. Üniversiteden bazı öğrencileri alarak Avrupa'da çeşitli kentlerde turist olarak geziler yapıyorduk.
And we'd just done a 3-week tour. This was the next to the last day, and we were in Paris, and at 11 o'clock in the morning, I had
O anda Paris'teydik. O gün saat 11 gibiydi ve bir mide ağrısı geçirdim.
a perforation of my stomach. When this happened, the pain was the most acute pain I'd ever experienced in my life, and it just dropped me right down to the ground.
Ki bu ağrı hayatımda yaşadığım en acı dolu ağrıydı. Yerde yuvarlanıyordum, dönüyordum, tekme atıyordum, ağlıyordum, bağırıyordum.
And so I'm twisting and kicking and moaning and screaming and yelling around on the floor. And my wife called an emergency, called the desk, called an emergency service.
Eşim resepsiyonisti aradı ve onlar da bir doktor çağırmışlar.
A doctor came and he called an ambulance because he knew what was wrong.
Doktor geldi, teşhisi koydu, hemen hastaneye götürülmem gerektiğini söylediler.
And they took me about 8 miles across town to the public hospital, to the General Hospital in Paris, where I was taken into emergency, examined by two more doctors who knew exactly what was wrong.
Paris'teki hastaneye gitmek için 15 kilometre kadar bir mesafe gitmemiz gerekiyordu. Orada acil servise yatırdılar beni ve farklı iki doktor daha gelerek beni muayene ettiler.
And then they took me away to the surgery hospital, which was a couple of blocks away.
Acilen ameliyata alınmam gerektiğini söylediler.
And I was parked there because there wasn't any surgeon available to do the surgery.
Beni ameliyathane kısmına aldıklarında bayağı beklemek zorunda kaldığımı hatırlıyorum. Çünkü ameliyat yapacak doktoru bulamıyorlardı bir türlü.
And so there I lay for
8 ile 10 saat arasında bekledim.
8 to 10 hours in that hospital with no medication, no examination, no attention whatsoever, awaiting a surgeon.
Hastanede beklediğim müddette bana ne ilaç verdiler, ne muayene yaptılar, ne de ilgi gösterdiler. Bir operatörün gelmesi bu kadar uzun sürmemeliydi.
And it's now 8:30 at night.
Fakat akşam saat 8 olmuştu ki bir hemşire geldi, dedi ki operatörü bulamadık.
The nurse came in and said that they were very sorry they weren't able to get a doctor for me and they'd get one the next day.
Belki de ertesi gün bir doktora ulaşabileceklerini söyledi.
Well, when she said that, I knew that it was over for me.
Bunu söylediğinde anlamıştım ki artık yolun sonuna gelmiştim.
I knew that I was dead. The only thing that was keeping me alive
Çünkü acılar dayanılmaz haldeydi ve öleceğimi kavramıştım.
was I didn't want to die. I was scared to death of dying because as far as I knew, I was an atheist, non-believer, person lived for the gratification you could get out of the moment.
Çünkü çok korktum. Çünkü o zamana kadar hiçbir şeye inanmayan bir ateist olarak yaşamıştım ben. Hayatımı anlık yaşardım ve benim için ölümden ötesi bilinmez bir gerçekti ve çıkmaz bir sokaktı.
And like dying to me was like the worst. I mean, next to the pain, dying was the worst thing that could happen to you because it was the end of life and there was no more.
Çünkü öldünüz mü zaten her şey sona erecekti.
There wasn't anything else. But when she said that, the idea of
Hemşireyle konuşmamızdan sonra hatırlıyorum da benim için birkaç dakika bile fazla yaşamanın bir anlamı kalmamıştı.
trying to resist for another minute, another hour in this pain, it wasn't worth it anymore.
Çünkü acılar ve bedensel ızdırap o kadar fazlaydı.
I went unconscious. I probably was unconscious for a very short while, a few minutes probably.
Sonra bir an şuurumu kaybettiğimi hatırlıyorum.
And I was conscious again, and I looked,
Önce bayıldığımı sandım ama kendimi ayakta dururken buldum. Ne olduğunu tam olarak anlayabiliyordum.
opened my eyes and looked, and I was standing up next to my bed.
Ayaktaydım.
And I knew exactly where I was and what the situation was.
Bir kafamda bulanıklık yoktu. Her şeyi anlayabiliyordum ve hayal mi görüyorum diye düşünmeye başladım.
I mean, there was no confusion in my mind.
Çünkü nasıl kalktım ayağa bilmiyorum.
I felt more alive, more real than I've ever felt in my life.
Daha önce hiç hissetmediğim kadar da
You know, people ask me, you know, were you a ghost?
canlı ve gerçek hissediyordum kendimi.
I was the opposite. I was just the opposite.
Very alive. As I'm looking around the room, I see that there's underneath the sheet on the bed, there's something under the sheet, a body.
Kalktığım yatağın içinde yorganın altında biri yatıyordu ve ben onun yanına giderek yatanın kim olduğunu öğrenmek için şöyle bir baktım ve yatanın aynen bana benzediğini gördüm.
And so I bent over the bed. The head was turned away from me. I looked at the face, and it looked like me. But that wasn't possible because I was standing there.
Ama bu imkansız diye düşündüm.
I'm alive.
Çünkü kendimi her zamankinden daha canlı hissediyordum o anda.
I'm brave. I mean, I'm more than brave. I'm like, you know. And so I tried to talk to my wife, and
Eşimle konuşmaya çalıştım. Fakat beni duymuyordu, beni görmüyordu.
she couldn't hear me or see me. I hear people calling outside the room and they're saying to me, soft, gentle voices, "Howard, you gotta come with us now.
Odanın dışında yukarıdan bir takım sesler geldiğini işittim ve böyle yumuşak, nazik bir seslerdi bu sesler. Bizimle gelmelisin, hadi gel diyorlardı.
Come quickly. Come out here." So I go over to the doorway of the room, and there's people out in the hallway, and they're
Seslerin geldiği yere doğru gittim. Koridor gibi bir şey vardı ve her şey gayet bulanık gibiydi sanki.
the hallway's dank. It's gray.
Böyle griydi her şey sanki.
It's not light or dark. It's just gray.
Dar bir yerde ve çok silik gibi gözüküyordu.
Narrow and grayness. And there are men and women,
Kadın ve erkekler görmeye başladım. Üniforma gibi bir şeyler giyiyorlardı ve dedim ki herhalde bunlar hastanede yatan kişiler ve onlar hasta üniformaları giymişler.
and what they're wearing might possibly be hospital uniforms. And as we walked, they stayed around me and kept moving me on, and it kept getting darker and darker.
Beni de yürümeye zorluyorlardı beni. İttikçe, onlar ittikçe beni her şey karanlıklaşıyordu.
They were becoming more and more openly hostile to me.
Karanlık bir noktaya doğru gitmeye başladık ve insanlar bana gittikçe ve açıkça kaba bir şekilde davranmaya başladılar.
First they were sort of syrupy sweet to get me to go along, and then when I went along, they like, hurry up, keep moving, shut up, stop asking, started getting more ugly.
Onlar beni yürümeye zorluyorlardı ve yürümediğim zamanlarda nazik davranıyorlardı. Fakat ne zaman yürümeye başlasam hadi acele et artık diye beni ittiriyorlardı.
And so we get into
Sus, soru sorma, devam et gibi oldukça sert komutlar vermeye başladılar.
complete darkness, and I'm absolutely terrified.
Yürümekte olduğumuz yer gittikçe karanlıklaştı ve ben müthiş derecede korktum.
These people are hostile, I don't know where I am. I said, I'm not going to go with you any further.
İnsanlar çok kaba davrandılar bana ve nerede olduğumu gerçekten de hiç bilmiyordum.
They said, you're almost there.
Onlara sizinle gelmeyeceğim dediğimde hadi çok yaklaştık, haydi geliyorsun artık diyorlardı.
And we started to fight. I was trying to get away from them. They were pushing and pulling at me.
Ve bir tartışma başladı aramızda. Ben kaçmaya çalıştıkça onlar beni karanlığa doğru sürüklüyorlardı ve çekiştiriyorlardı her tarafımdan.
There are now a lot of it's real difficult to talk about that. I'm not going to tell you much about it. Just
Etrafımdakilerin sayısı çok fazlalaştı.
because it
Orada çok çok çirkin şeyler yaşadım ve size hepsini anlatmak dahi istemiyorum.
just gets too. But initially they were tearing,
Beni ısırmaya başladılar, vücudumu yırtmaya başladılar.
tearing with their fingernails, scratching, gouging,
Tırnaklarını kullanarak her yanımı çiziyorlardı. Kıyafetlerimi yırttılar ve beni ısırdılar.
biting, trying to defend myself, trying to fight them off, trying to get away from them.
Onlardan kurtulmaya çalıştım ama bir süre sonra vazgeçtim çünkü sayıları 100'den bile fazlaydı.
It doesn't. It's like being in a beehive, just hundreds of them all over me. And I eventually was just laying on the ground there, all ripped up,
Kendimi yerde buldum. Her tarafım çizikler içinde ve yıpratılmış bir şekildeydi. Acılar hissettim.
pain everywhere, inside, outside.
İçimde ve dışımda.
And even
Hatta
Harder to bear than the physical pain.
Fiziksel açıdan ziyade yaşadıklarımın yarattığı içsel acının şiddeti çok çok fazlaydı.
It was the emotional pain that just happened. The utter degradation.
Aşağılamışlardı beni resmen.
I heard my voice.
Kendi sesimi duydum bir anda.
It wasn't somebody else's voice.
Başka birinin sesi değildi, Tanrı'nın sesi de değildi sanki.
It wasn't the voice of God or anything. It was my voice.
Benim sesimdi.
And I heard it speak, but I didn't speak it.
Benim sesimdi ama ben konuşmuyordum.
So whether it's the voice of my conscience or I don't know what it was.
İçsel sesim miydi yoksa neydi bilmiyorum ama bana Tanrı'ya dua et dediğini işittim.
It was just, but I could distinctly hear my voice say, pray to God. So I thought to myself, I don't believe in God.
Kendi kendime dedim ki ben Tanrı'ya inanmıyorum ki.
Pray to God.
Yine de o anda İsa beni kurtar diye bir dua ettim.
So I called out to God, Jesus, please save me.
Ve o geldi.
And he came.
O geldi.
He came.
Ve ilk olarak ince bir ışık hüzmesi gibi göründü bana.
First, there was a tiny little speck of light in the darkness. Very rapidly.
Gittikçe ışığın şiddeti arttı, arttı ve o kadar arttı ki artık beni dahi içine çekeceğini düşündüm o ışığın.
And the light became so bright that if it were in this world, it would have consumed me.
Bu o kadar şiddetli bir ışıktı ki normal hayatta böyle bir ışık görsek herhalde çoğumuz ölürdük.
I just would have fried me to a crisp. But it wasn't at all hot or dangerous there.
Ama sanki bana gelen yardım gibi bir ışıktı bu.
The light just came.
Beni nazikçe yerden kaldırdığını hissettim ve öyle bir ışık yayıyordu ki etrafa, üzerimde, vücudumda o ana kadar fark edemediğim yaraları, çizikleri, pislikleri ve her şeyi görmemi sağladı o ışık.
And he reached down. He was in this light. And he reached down this light and gently started picking up. In his light, I could see that I was gore and filth and wounds all over.
O anda bedenime baktığımda sanki o kadar yaralanmıştım ki üzerimden tır geçmiş gibiydi.
I looked like roadkill. And he's gently putting his hands underneath me, very tenderly picking me up.
O beni yavaşça elleriyle tuttu ve yerden kalkmamı sağladı.
And as he's touching me, everything just goes away.
Ve bir an bana öyle bir dokundu ki tüm yaralarım, berelerim, her şeyim bir anda şifa buldu.
All the wounds, all the pain, all the dirt, just underneath, just kind of like evaporated away.
Çiziklerim vardı, onlar iyileşti. Tüm acılarım bir anda buharlaşıp uçtu sanki.
And I'm like whole, healed,
Kendimi bütün hissettim ve o an iyileştim.
and inside,
Ve içimde onun sevgisiyle doldum.
filled with his love,
Aslında size daha iyi anlatabilmek isterdim bunu ama yaşadığım şey o kadar üstün bir şeydi ki, o kadar müthiş bir şeydi ki sözlerle gerçekten ifade etmek imkansız.
which I wish I could be more articulate about. It's so frustrating <laughs> not being able to tell people about it because, you know, it's the best thing that <laughs> ever happened to me in my life. I mean, it's like it's the everything.
O her şeydi.
You know, it's the all of life is to know that love.
Yaşamımdaki her şey oydu sanki. O sevgiyi bilmek, işte gerçekten bu duygunun tarifi mümkün değil.
And, you know, I get to it and I just can't describe it. I can't.
Ve beni o bulunduğumuz yerin dışına taşımaya başladı.
And he's carrying me out of there. Out. We just go out, gone.
Yürüdük yukarıya doğru.
And we're moving towards a world of light.
Bir ışığa doğru gitmeye başladık.
And
Sonra durduk.
we stopped. We weren't in hell, we weren't in heaven, <laughs> we were in between.
Cehennem ya da cennete benzemiyordu. Ara bir yerdeydik.
And we stopped.
Ve orada durduk.
And we began to converse
Konuşmaya başladık. O konuşuyordu daha çok.
and telling me things.
Bir şeyler anlatıyordu.
And he brought over some angels
Sonra meleklerini çağırdı ve bana yaşamımı gösterdi.
and went over my life from beginning to end.
Başından sonuna kadar izletti. İsa ve meleklerinin iletmek istedikleri mesaj özetle şuydu.
What they were trying to convey to me in a nutshell was, My whole purpose of my existence has been to love God, love my neighbor as myself.
Dünyada var olma sebebim sadece Tanrı'yı sevmekti. Komşularımı ve kendimi de sevmekti.
That's why I had been created.
Yaratılma amacım ve varoluş amacım buydu.
That's what I was in this world to
Dünyada bulunma sebebim de buydu.
<coughs> do and to learn.
Bunu yapmaya gelmiştim ama maalesef başarısız olmuştum.
And I failed. They told me that I had to come back to this world.
Dünyaya geri dönmek zorunda olduğumu söylediler. Bu hiç hoşuma gitmedi çünkü cennete gideceğimi sanmıştım.
And I got real upset because I wanted to go to heaven. What they told me about heaven, it's like most fun, most interesting.
Bana cennet hakkında söyledikleri şey oranın çok eğlenceli, ilginç ve çok harika bir yer olduğuydu ve herkesin istisnasız olarak oraya gitmek isteyeceğiydi.
I mean, it's the most wonderful place. I mean, everybody <laughs> would want to go to heaven, and I wanted to get there. And they said that I wasn't ready, I wasn't fit, that it wasn't my time to go.
Fakat ben şu anda oraya uygun değilmişim, oraya gitme zamanım daha gelmemiş.
I told them,
Onlara dedim ki,
Jesus and the angels, that I couldn't live in this world without them.
yani İsa ve meleklerine, dedim ki siz yanımda olmadan dünyada nasıl yaşayayım?
So they said, if I prayed and confessed my sins to God, and gave
Ve onlar dediler ki, eğer dua edersem, günahlarımı Rab'be itiraf edip tövbe edersem, sahip olduğum her şeyi, yani her şeyimi derken,
what I had, and they meant, what they meant by what I had was gave my worries, my cares, my hopes, my dreams, just gave it all up to God.
problemlerimi, kaygılarımı, ümitlerimi, hayallerimi, kısacası her şeyimi eğer Tanrı'nın önüne getirirsem,
That there would be times when they would
öyle bir zaman gelecek ki İsa ve melekleri de benimle olacaklardı ve sevgilerini tekrar hissedecektim.
be there. I would feel the love
Yani o anda hissetmiş olduğum gibi hissedecektim.
like I felt it then. And I believe that one of the reasons God gave me this experience
Rabbim bana bu tecrübeyi yaşatmasındaki bir numaralı etkenin başka kişilerle de yaşadıklarımı paylaşabilme imkanını sunmuş olmasıdır.
so that I would have an opportunity to share it with someone.
Kimle paylaşacağımı gerçekten bilmiyorum ve hiçbir zaman da bilemeyeceğim.
I don't know who. I never know who. But I would have the opportunity to share with somebody so that it could be of help to them.
Fakat ben yine de mutlaka yaşadığım tecrübenin birilerine yardım edeceğine inanıyorum.
You can feel Jesus' presence with you, like today, in this place.
İsa Mesih'in varlığını kendi içinizde de hissedebilirsiniz. Bugün, burada ve şimdi bunu yapabilirsiniz.